Arkadaşlar herkese merhaba. İkinci dönem geldi çattı. Peki ikinci dönem bizi derslerde neler bekliyor? Yani Türkçe'de, matematikte, fende, sosyalde, İngilizce'de işler kolaylaşacak mı, zorlaşacak mı? Şimdi gelin hep beraber buna bakalım. Burada işi ilk olarak Türkçe ile başlayalım. Konular olarak baktığımızda beşinci sınıf Türkçe müfredatının oldukça sade olduğunu sizlere söyleyebilirim. İlk dönem sözcükte anlam konusunu işlediniz ve bitirdiniz. Arkasından cümlede ve parçada anlam konularına başladınız. İkinci dönem yine bu konulara devam edeceksiniz. Bunların dışında ikinci dönem ses bilgisi konusuna geçeceksiniz. Burada ünsüz yumuşaması, ünsüz benzeşmesi veya ünlü düşmesi gibi kavramları göreceksiniz. Lütfen bunları çok iyi, çok dikkatli bir şekilde dinleyin. Çünkü bu kavramlar üniversite sınavının Türkçe bölümünde bile karşınıza çıkacak. Aynı zamanda bu dönem yine yazım kuralları ve noktalama işaretleri konularını göreceksiniz. Belki burada yazım kurallarında bir tık zorlanabilirsiniz. Fen bilgisi dersine baktığımızda ise ilk dönem güneş, dünya, ay, canlıları tanıyalım ve kuvvet ünitelerini görmüşsünüz. İkinci dönem ise ilk dönemden tamamen bağlantısız konular göreceksiniz. Işıkla başlayacaksınız. Işık, gölge, ışığın yansıması, yansıma kanunları, çevre ve elektrik ünitelerini görerek de dönemi kapatacaksınız. Özellikle de burada ışık ve elektrik konularına dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü bu konular genel olarak sizlerin zorlandığı konular. O yüzden öğretmenleriniz bu konuları sizlere anlatırken notlarınızı daha iyi tutmaya ve ders bitiminde de tekrarlarınızı daha sık ve daha gayretli yapmaya lütfen özen gösterin. İngilizce branşına geldiğimizde ise ikinci dönem İngilizce dersinin zor olmayan ve eğlenceli konulardan oluştuğunu söyleyebilirim. Ama şuna da dikkat etmeyi unutmayalım. Bu dönem göreceğiniz kabul ve red cümleleri yedinci ve sekizinci sınıfta da karşınıza çıkacak. Yani bunların temellerini bu sene çok sağlam atmalısınız. O yüzden de bu konuları daha dikkatli dinleyerek daha çok pratik yapmaya çalışın. İkinci dönem matematiği ise tabii ki bir diğer konumuz. İkinci dönem matematiğinin ilk dönem matematiğine göre biraz daha zor geçeceğini sizlere söyleyebilirim. İlk dönem kesirler konusunu görmüşsünüz. Bu dönemde kesirlerle oldukça ilişkili yüzdeler ünitesini göreceksiniz. Yani eğer kesirleri iyi anlayamadıysanız ve orada eksikleriniz varsa bu dönem yüzdelerde zorlanabilirsiniz. O yüzden bu konuyla ilgili eksikleriniz varsa öğretmenlerinizden ya da arkadaşlarınızdan destek alarak bunları kapatmaya çalışın. Ayrıca bu dönem geometrik cisimler ve dörtgenler konusunu göreceksiniz. Geçen sene geometrik cisimlerin isimlerini öğrenmeye başlamıştınız ama bu dönem onlarla ilgili daha detaylı bilgilere sahip olacaksınız. Belki bunlar sizi birazcık zorlayabilir. Son olarak sosyal bilgilere bakacak olursak, sosyal bilgilerin de tıpkı matematik gibi ikinci dönemin biraz daha zor olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bu dönem halka hizmet veren kuruluşlar ve yaşadığım yerin yönetimi konularını göreceksiniz. Yine bunlar sizi birazcık zorlayabilir. O yüzden notlarınızı iyi alıp bu konularda daha fazla çalışmaya lütfen özen gösterin. Ayrıca bu dönemin sonunda küresel bağlantılar konusunu göreceksiniz. Bu da yine önümüzdeki sene yani altıncı sınıfta karşınıza çıkacak bir konu. Temellerini bu sene attığınız için buna da dikkat etmenizi öneriyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hangi branşta zorlanabiliriz ya da hangi branş daha eğlenceli, daha kolay geçecek bunlarla ilgili konuştuk. Sizin ikinci döneme dair endişeleriniz var mı? Nasıl hazırlanıyorsunuz veya ilk döneminiz nasıl geçti? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.